Adana'nın Kozan ilçesi Yüzbaşlı Damızlık Düve Bahri Baba Akıcı Çiftliği'nden sizlere sesleneceğiz bu bölümde. Sorumlu veteriner hekimle birlikte damızlık düve seçimlerini, hastalıklarını ve beslenmeleri hakkında sohbetler edeceğiz. Tarım Sözlüğü başlıyor. Adana'nın Kozan ilçesi Çokak Köyü Bahri Baba Akıcı Çiftliği'nin sahibi Şevket Akıcı ile beraberiz. Merhaba Şevket Bey.
Merhabalar.
Öncelikle bu işletme kaç yılında kuruldu?
Bir yıl oldu.
Çok yenisiniz öyleyse.
Çok yeniyiz.
Nasıl karar verdiniz peki damızlık düve çiftliği kurmaya?
Biz çiftçilik yapıyoruz. Arazimiz var. Geniş arazimiz var. Arazimizde de mısır yetiştiriyoruz. Ve devletin büyük bir çabasıyla destekleme veriyor Ziraat Bankası. Biz de 120 başlık hayvan, düve çiftliği kurduk. 120 başlık.
Öyleyse yeminizi kendiniz mi yetiştiriyorsunuz büyük ölçüde?
Büyük ölçüde kendimiz yetiştiriyoruz. Sılaj yapıyoruz. Balya yapıyoruz samanımızı ve sılaj yapıyoruz. Sılajsız bu hayvancılık olmaz.
Peki neden böyle dediniz, sılajsız hayvancılık olmaz?
Maliyet çok yükselir. Kurtarmaz. Bugünkü fiyatlarla mümkün değil, kurtarmaz.
Peki bu damızlık düvelerinizi nereden topladınız?
Çiftliklerden aldım.
Düveleri alırken nelere dikkat ettiniz? Neye göre seçtiniz?
Veterinerlerle veteriner kontrolüyle aldık.
Peki alırken bir sağlık kontrollerine tabi tutuldu mu hayvanlar?
Tutuldu tabii.
Ne gibi sağlık kontrollerinden geçtiler?
Tabii. Şimdi şarp aşısı vuruldu, aşı vuruldu. Ondan sonra veteriner kontrolüyle devamlı bakıldı. 3-5 güne bir, 2 güne bir, her gün veteriner gelip gitmesiyle hayvanlarda bir rahatsızlık var mı diye tespit edildi. Öyle bir hastalık da olmadı. Olmamasının sebebi de aşılarını günü gününe yaptırdık. Mantar aşısını. Zaten bunlar da ekseriyeti mantar olur. Yeri temiz olmazsa hayvan daha rahatsız olur. Yeri çok sıyırgaçlı bizim sistemimiz.
Sıyırgaçlarla sıyırıyoruz. Pozitif çukurunu da arazimize veriyoruz. Sulandırıp.
İşletme tamamıyla yeni bir işletme.
Yeni bir işletme, evet.
Bu işletmeyi kurmaya nasıl karar verdiniz?
Kurmaya nasıl karar verdim? Özden Özkaya diye bir arkadaşım var. Bu yılların hayvancısı ve bu işte de başarılı olan bir arkadaş. Özden Özkaya Hacılar'da arazisi olan, yani bu işle uğraşan 200 tane de malı var. Onunla da 15 yıllık bir arkadaşlığım var. O bana örnek olarak dedi, bu işletmeye malımızın başında durursak, malın başında durmayan işletmeci mümkün değil para kazanamaz.
Çok iyi de takip ediyorsunuz hayvanlarınızı.
Çok iyi takip ediyoruz tabii.
Evet. Peki karşılaştığınız zorluklar oldu mu işletmeyi kurarken?
Yok, olmadı, hayır.
Devlet büyük ölçüde zaten size destek çıktı, öyle mi?
Destek çıktı. 7 yıl faizsiz para verdi. Ben gerçi düvelerimi faizli parayla almadım. Ahırımı yaparken para verdi bana. Cüzi bir para aldım. O zamanlar 7 milyon liraydı, 6 milyon liraydı düvenin tanesi. Ben öyle almadım. Ben seçici oldum. Kendim seçtim. Düvelerimi kendim yetiştiriyorum şu anda.
Bu çiftlikte ileride taşımak istediğiniz nokta nedir? Nereye getirmeyi düşünüyorsunuz çiftliğini?
Vallahi şimdi biz damızlık düve yetiştireceğiz. Veterinerimizin kontrolünde de üreteceğiz ve satacağız. Birinci ayda düvelerimiz buzalamaya başlayacak. Doğuma başlayacak. Doğumdan sonra da süt hayvancılığı da düşünebiliriz. Çünkü 100 tane düvemiz var şu anda.
İleriki aşamada öyleyse süt inekçiliğine de geçmeyi.
Dönebiliriz tabii, dönebiliriz.
Peki hayvanlarınızı genelde neyle besliyorsunuz?
Sılaj veriyoruz, yonca ekiyoruz. Yonca, sılaj, saman, kabayım. Şimdi bunları veriyoruz düvelere.
Bu çiftlikte en çok karşılaştığınız hastalıklar neler?
Biz veterinerimizin sayesinde hiçbir hastalıkla karşılaşmıyoruz. Genç düveler yeri temiz olan, devamlı kireçliyoruz. Temizleyip kireçliyoruz.
Temizliğe çok önem veriyorsunuz öyleyse.
Temizlik olmadan hastalık gelir. Temizliğin olmadığı yerde. Kireç olmayan yerde gene hastalık olur. Tabii bu da biz tecrübeli veterinerlerden ve tecrübeli hayvancılık yapanlardan öğreniyoruz.
Öyleyse siz aslında hani aşılamanızı tam yapıyorsunuz.
Tabii.
Bunun yanında hayvanlarınızı da koruma altına alıyorsunuz.
Alıyoruz tabii.
İkisini bir arada götürüyorsunuz.
Tabii.
Veterinerlerle de birlikte çalışıyorsunuz.
Birlikte çalışıyoruz.
Adana'nın Kozan ilçesi Yüzbaş Damızlık Düve'ye sahip olan Akıcı Çiftliği'nin sorumlu veteriner hekimi Tevfik Yüceli ile beraberiz. Öncelikle bu çiftliğin sorumlu veterineri olarak biraz anlatır mısınız bize çiftliği?
Bu çiftlik yaklaşık 8-9 ay önce kurulan bir çiftliktir. Etraftan toplanan düvelerle, damızlık düvelerle Oluşturulan bir çiftlik. Sıyırgacı olsun, foseptik çukuru olsun, yataklık sistemi var. Yani gelecekte bir sağmal inek çiftliğine yatırım olarak yapılan bir çiftlik. Geleceğe yönelik düşünülerek yapılan bir çiftlik. Düvelerin bazıları geleceğe inek olmaya, verimli bir inek olmaya sahip düvelerimiz var ama ve lakin hani olmayanlar da var. Etraftan toplandığı için hani neyin ne olacağı gelecekten çok fazla belli olmadığı için. İşte yem, rasyon, düzenli bir rasyonumuz var. İşte gelişmesi için bir düvenin ihtiyacı olan. Bunlar nelerdir? Mısır sılajımız var, yoncamız var, hazır düve yemimiz var, balyalarımız var. Bu şekilde bir rasyon oluşturup o şekilde beslememiz var.
Şimdi bu damızlık düvelerin seçiminden bahsettiniz. Hani toplandı dediniz.
Evet, evet.
Bu seçim neye göre yapılıyor?
Bu seçim neye göre yapıyor? Çeşitli çok sebebi var. Damızlık işte anne menşeine bakılır, baba menşeine bakılır. Hani onlar da yoksa vücut yapıları ve kondisyonlarına göre meme puanları vardır, yapıları var. Meme başları yapıları var, ayak yapıları, vücut yapıları. Bunlara göre damızlık düve seçimi yapılır.
Aslında biz dış görünümden hayvanın da nasıl, ne kadar süt verebildiğini anlayabilir miyiz?
Pek öyle denemez. Sadece hani fenotipine bakılarak dış görünüşünden yani düvenin gelecekte iyi bir randıman verip vermeyeceği anlaşılabilir. Ama tam anlamıyla o hani sonuca varamayız.
İşletme sahibinin daha önce bir hayvancılıkla ilgili geçmişi var mıydı?
Yok, bu işletmenin sahibi daha öncesinde tarım arazisiyle uğraşan ziraat bir çiftçimizdi. Ama son zamanlarda yapılan işte hayvansal projelerden bir gelecek yapmak amaçlı yapılan bir işletmedir burası.
Peki öyleyse hani hayvancılıkla ilgili bir geçmişi de yoksa tahminim kadarıyla hani hayvancılığı beslemede olsun, bakımda olsun hani bunlar da ne gibi hatalar yaptı yetiştirici?
Ne gibi hatalar <clears throat> yapıldı? Başlangıçta işte bir düvenin, buzağının, dananın işte ne kadar günlük ihtiyacı olduğunu bilmeden yanlış bir rasyon hazırlandı ilk başta.
Peki bu yanlış rasyon nelere sebep oldu?
Bu yanlış rasyon işte hayvanların kiminde asidoza sebep oldu, kiminde kimi zaman az verildi, vücut direnci düştü, hastalıklar ortaya çıktı. Kimi zaman mısır silajının bozuk olmasından dolayı alfa toksin zehirlenmeleri gözlendi. Yani rasyonlar aslında yani başlı başına bir çiftlikte veteriner hekimlikten ziyade her işin başı bir çiftlikte rasyondur. Rasyon ne olursa olsun dört dörtlük düzenli bir rasyonu olması gerekiyor. Hastalıklardan ari kılmak için, verimini düzgün sabit bir verim alabilmesi için, hayvanların vücut skorlarını düzgün şekilde tutabilmek için, ilerleyen dönemlerde döl tutma problemi yaşamamak için, sütteki Mastit dediğimiz mastitis durumları, yani halk dilinde meme ağrısı şekillenmemesi için gibi birçok sebep ve neden sayılabilir. Onun için rasyonu düzgün şekilde tutmak çok önemlidir.
Peki diyelim ki rasyonu düzgün tutmadık, bir şekilde bir yerde açık verdik ve bunun farkında değiliz biz.
Evet. Evet.
Bunun farkına ne şekilde varabiliriz? Hani bu bizim için hüsran olabilir mi?
Siz varmasanız bile hayvanlar size kendini zorla gösterir. Rasyondaki açıklığı, bende bu var diye şekillendirir. Mesela vitamin mineral eksikliklerinde giderler demirleri yalarlar, duvarları yalarlar veya diğerinin gider pisliğini yer. Bunun gibi davranış vücudundaki eksikliği, hani ağzı dili olmadığı için, bende bu eksik diyemediği için bir şekilde bir davranışlarıyla bunları bize ifade edebilirler.
Aslında davranış bozukluğuyla gösteriyor bunları. Biraz önce biz yanlış beslemeden bahsettik.
Evet.
Yanlış besleme deyince benim aklıma en büyük problemlerden bir tanesi ve yetiştiricilerin de en büyük problemi olan döl tutma problemi geliyor.
Evet.
Biraz açar mısınız? Nedir bu döl tutmama problemi?
Döl tutmama probleminin birçok sebep ve nedeni var. İlk başta mesela ham düvelerde döl tutmama problemi çok nadirdir. Çok %5, %10 gibi çok küçük rakamlar döl tutmama problemi yaşarsınız ham düve dediğimiz düvelerde. Yani daha önce hiç buzağı yapmamış, gebe kalmamış düvelerde. Ancak gebe düve gebe kaldıktan sonra, hayvan doğumunu yaptıktan sonra eğer o süreçte ilk gebelik döneminde rasyonumuzu düzgün hazırlamazsak, karaciğerimizi hemen ilk buzağda yorarsak, nedir karaciğerimizi nasıl yorarız? Beslerken yanlış bir rasyonla hayvanı protein bakımından yüksek, enerji bakımından yüksek gıdalarla beslersek,
Bu protein bakımından yüksek, enerji bakımından yüksek dediğiniz gıdalar neler?
protein, enerji yüksek gıdalar, bütün gıdalarda biliyorsunuz belli bir oranda protein, belli bir oranda enerji, belli bir oranda işte selüloz miktarları vardır. Ama ve lakin önemli olan bu miktarları düzgün şekilde, düzgün oranlarda ayarlayıp o şekilde rasyona katılmalıdır. Yani hepsinin yüksektir, kiminki düşüktür. Önemli olan ortasını bulup o şekilde vermektir rasyonu.
Peki bunu nasıl ayarlayabiliriz?
Bunu nasıl ayarlayabiliriz? Hayvan mesela süt veriyorsa süt verdiği ihtiyaca göre, yaşadığı ortama göre, havanın soğukluğuna, sıcaklığına göre ayarlanabilir. Hayvanın verdiği süt verimine göre, ortalama süt verimine göre veya düvelerin düve yetiştiriyorsak buradaki gibi hayvanların ihtiyacı olan gelişmesi için gerekli ihtiyaçlara göre bu dengelenir, hazırlanır ve hayvanlara verilir. Döl tutmama problemi dediğim gibi ham düvelerde, yani hiç buzağı yapmamış düvelerde çok nadirdir döl tutmama problemi. Ama ve lakin döl tuttuktan sonra ilk buzağısını yapana kadar süreçte yanlış bir rasyonla beslersek hayvanların doğum yaptıktan sonra karaciğerde oluşan sıkıntılardan dolayı ve mide florasındaki asit baz dengesinin anormalleşmesinden dolayı uterus yapısındaki pH'yı değiştirmesinden dolayı döl tutmama problemi yaşayabiliriz. Mesela çok Yeşillikle, yani nedir yeşillikler? Mısır olur, yonca olur, fiğ olur, taze yeşil otlar olur. Bu tür gıdalar verdiğimiz zaman bu yiyeceklerle yani rumen kokuşması dediğimiz durum şekillendirir.
Yani aslında işkembe.
İşkembe, işkembenin kokuşması, yani insanlar hani tabiri etse bizim nasıl midemiz ekşiyorsa hayvanlardaki o durumda aynı şekilde. Dolayısıyla buradaki mide ekşimesinden dolayı yedikleri gıdalardan düzgün yararlanamayacağı için, istenilen oranda yararlanamayacağı için rahim, yani halk diliyle hayvanın içi yeterli dengeyi sağlayamayacaktır. Ortam hazır olmayacaktır. Bundan kaynaklı bir problem olabilir. İkinci sebebimiz yine karaciğerle alakalı. Karaciğerde yani ketozis dediğimiz rahatsızlık şekillenebilir. Hayvan çok yağlıysa, yağlı oldukları için deri altında yağ tabakası birikir. Bu yağ tabakası zaman içerisinde hayvan süt vermeye başladığı için enerji açığa çıkacağı için buradaki yağ hücreleri zamanla erir. Eriyen yağlar, yağ asitleri gider karaciğerdeki damarları tıkar. Bu da kandaki keton cisimcikleri dediğimiz, yani halk diliyle hayvanın kan şekerinin düşmesine sebebiyet verir. Kan şekerinin düşmesinden sonra sekonder neden olarak metrit şekillenebilir. Mide dönmesi rahim iltihabıdır.
Aslında metrit dediğinizde rahim iltihabı bir çeşit.
Yani hayvanın içinin iltihaplanmasıdır. Bunlardan sonra üçüncü sebep hayvanlarda mide dönmesi şekillenebilir. Sola ve sağa deplasman dediğimiz halk diliyle mide dönmesi şekillenebilir. Yani bu tür problemlerden dolayı döl tutmama, repeat breeder sendromlu hayvanlar diyoruz biz bunlara. Döl tutmama problemi yaşadığımız hayvanlar. Diğer sebeplerden biri de verilen yine laf söz rasyona geliyor. Enerji açığından dolayı yumurtalıkların tam gelişmeme sorunu yaşanıyor. Yumurtalıklar tam gelişmediği için, folikülizasyonu tam sağlayamadığı için döl tutmama problemi yaşıyoruz sahalarda.
Şimdi biz döl tutmama problemiyle aslında beslenmeden kaynaklanan hastalıklara bir giriş yaptık.
Evet.
İsterseniz bu beslenmeden kaynaklanan hastalıklarla da devam edelim. Biraz önce asidozis dediniz, ketozis dediniz. Öncelikle asidozisle başlayalım. Nedir asidozis?
Asidozis, yani halk arasında hamurlama, deneleme gibi tabirler kullanılır. Hamurlama, deneleme yani asidozis hangi şekillerde şekillenir? Mesela hayvan çok fazla buğday, arpa gibi veya un gibi veya kimi yerlerde rasyona ekmek koyuyorlar. Arta kalan bayat ekmekleri kullanıyorlar. O ekmeklerin çok yemesiyle oluşan bu mide pH'sını asitlik seviyeye çeken gıdalardan ortaya çıkar.
Aslında bir nevi mide ekşimesi gibi.
Mide ekşimesi gibi ama bu midede ekşirken kana karıştığı zaman, kana karıştıktan sonra vücudun belli yerlerine rahatsızlıklar verir. Mesela nedir bunlar? Kandaki Su oranını düşürerek hayvanda bir rehidrasyon, yani su açıklığına sebebiyet verir. Laminitis dediğimiz tırnak çürüklüklerine sebebiyet verir. Gözlerde konjonktivite sebep verir. Mastit yani meme ağrısına sebebiyet verir. Yüksek protein gıdalar olduğu için ondan dolayı böyle problemler yaşar. Daha ilerisi hayvanlardaki vücut direncini kırarak hayvanların eklemlerini devre dışı bırakarak yatmasına sebebiyet verir. Ondan sonra da ölümüne kadar, tedavi edilmezse ölüme kadar geçen bir süreç olur.
Aslında bunu önlemek çok kolay, öyle değil mi? Asidozisi önlemek çok kolay, rasyonu düzenli tut.
Rasyonu düzenlerseniz çok kolay. Düzgün bir çiftlik bazında hayvan yetiştiriyorsanız bu işlemler çok kolay. Ama bireysel hayvancılık yapıyorsanız 2-3 tane ineğiniz veya dananız, buzağınız varsa bunların yemlerini mutlaka ayrı bir odada koymanız lazım. Hayvanlar, yani en çok sahada karşılaştığımız problem, telefonumuz çaldığı zaman doktor bey diyorlar. İşte hayvanımız yularını, ipini koparttı, gitti yem yedi çok fazla. Bu tür nedenlerden dolayı bir asidozla karşılaşıyoruz. Hayvanlar bilinçsizce bakıldıkları için, yemleri aynı yerde bulunduğu için ipini kopartıp gidip yiyorlar. O şekilde müdahale ediyoruz hayvanlara.